Evet canlar, herkese selam. Ben Mesut. Ee, Bugün sizinle beraber Work and Travel J bir vizesinden nasıl onay alınır ile ilgili bazı sorular hazırladım. O soruları beraber cevaplayacağız. Eğer sizin sorularınız varsa aşağıda belirteceksiniz. Onları beraber cevaplayacağız. Ee, bir de Work and Travel WhatsApp grubum var, yardımlaşmak için açtığım. Oraya gelebilirsiniz. Orada da bana sorular sorabilirsiniz. Bana özelden yazabilirsiniz. Beni darlayabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz. Ben kimim? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde tekstil mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim şu anda. Amerika serüvenim Texas'ta başladı. Ama ondan önce iki kere Work and Travel'dan red aldım. Bir kere onay aldım. İşte üç denemede iki başarısız bir başarılı deyip Amerika'ya gittim. Texas'ta bir Work and Travel hayatı yaşadım üç ay boyunca. Şu an geldim, Türkiye'deyim. Okulumun finallerine hazırlanıyorum. O sırada da size destek olması açısından şu an bu videoyu çekiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Hazırsanız başlayalım. Başlıyoruz. <laughs> İlk sorumuza başlıyoruz. Work and Travel vizesinin amacı nedir? Bize ne sorgulatır, ne sorgular, bizden ne cevabı vermemizi, vermemizi ister? Şimdi bu vizenin amacı arkadaşlar, siz Amerika'ya gidiyorsunuz ya, üç ay work and- e, çalışıyorsunuz, bir ay geziyorsunuz ama sonra Türkiye'ye geri dönmeniz bekleniliyor. Türkiye'ye geri dönmenizin temennisini orada almak istiyorlar aslında düşünce olaraktan. Yani okulun nasıl, okulun iyi mi? Acaba bu çocuk okulu e, bitirmeye geri döner mi? Yoksa stajı var mı? Onu bitirmeye geri döner mi? Fakir mi, zengin mi? Parası var mı? Aile yapısı nasıl? Ailesi çalışmıyor mu? Doktor mu? Öğretmen mi? Mühendis mi? Yani bunlara göre sizin Amerika'da kalıp kalamayacağınızı ya da sizin düşüncelerinizden kalıp kalamayacağınızı, orada bir hayat sürüp süremeyeceğinizi merak edip bunları size sorgulatarak bunun hakkında fikir alıyorlar. Buna göre vizenizi onaylayıp ya da reddediyorlar. Böyle açıklayabilirim. Diğer soruya geçelim. Konsolos neden bu kadar kısa konuşuyor? Arkadaşlar, konsolos bir günde en az yüz kişiye bakıyordur tek bir konsolos. Zaten konsül deniyor, yani konsolos denmez aslında. beş tane konsül var tek tek. Size sıra sıra sıraya koyuyorlar. Sonra sıra sıra gelince o konsül sizle beraber konuşmaya başlıyor. Yaklaşık yirmi saniye, otuz saniye, bazen bir dakika, iki dakika sürebiliyor. Çok fazla öğrencisi olduğu için bir günde yüz öğrenci az bir miktar değil. Hatta şöyle bir söylenti var. Sabah saatlerinde gelenlere direkt vize onayı basıyorlar. Öğle saatlerine kalanlara direkt vize reddi basıyorlarmış. İşte böyle öğle yemeği yesinler diye falan. Ama belki de hurafedir yani, bilmiyorum. Amerika vize görüşmesinde en çok sorulan sorular hangileri? Şimdi e, konsülün karşısına geliyorsunuz. Siz bir merhaba diyorsunuz. O cevap vermiyor muhtemelen, yani bana vermemişlerdi. Sonrasında size ilk sorusu hangi okulda okuyorsun? E, where do you study? Sonracıma Bölümün ne? What is your part ya da what is your department der. Bu da geçti. Sonra ortalamanı sorar. What is your G P A der. G P A kullanmazsa G P A ortalama demek. Grade kullanabilir. What is your grade diyebilir. Bu da geçti. Ee, sonra nereye gidiyorsun diyebilir. Where do you go to America der. Amerika'da nereye gidiyorsun tarzı bir şey söyler. Ee, sonra Amerika'da nerede çalışacaksın der. Company'yi sorar. Hangi şirkette çalışacaksın der. Ne olarak çalışacaksın der. Deneyimin var mı der. Mesela diyelim ki Amerika'da Texas'a gidiyorsun. İşte orası sıcak, bu seni zorlar mı der. Ee, ya da mesela lifeguard işi seçtin, tamam mı? Lifeguard işini seçtin, bir deneyimin var mı, bir tecrüben var mı? Eğer yok dersen sıçtın zaten. Yani <laughs> affedersin sıçtın. Var diyeceksin. Eğer hadi yok dedim bir şekilde. Sana diyecek ki bunun hakkında bir eğitim aldın mı? Al, alacağım, aldım ya da alacağım demen lazım. Yoksa yine red sebebi. Başka ne soruyor? Biraz bakayım yazdıklarımdan. Ee, sen ne yapıyorsun sordu. Okulunu, işini falan sordu. Heh. Neden Amerika'ya gitmek istiyorsun? Why do you want to go to America? Ya da what is your expect Amerika'dan falan. Amerika'dan umdukların ne falan filan diyebilir. Bunları güzelce cevaplaman gerekiyor. Mesela Amerika'ya neden gitmek istiyorsun? Yani şey deme, para yapmak istiyorum. Herkes para yapmak istiyor. O zaman Work and Travel programında başka bir sürü program var ya. Amerika'da Green Card, Green Card'a başvur. Başka türlü git. Ya da sadece Amerika mı var para yapmak için ülke olarak? Amerika var, Dubai var, İrlanda var, İngiltere var, e, Malta var. Bir sürü okul var. Sadece Amerika'dan para yapabiliyorsun. Bu çok saçma bir neden. Yani asıl amacınız Amerika'ya gitmek olsun. Yani Amerika'da bir work and travel deneyimi geçirmek. Bunu ona yansıtın. Ne diyebilirsiniz? İşte New York'u çok merak ediyorum. New York'ta fotoğraf çekilmek istiyorum. Ben mesela şey demiştim. New York'ta Times Square'da bir tane fotoğrafım olsun istiyorum ya. Çok mu bir şey istiyorum gibisinden. Böyle diyebilirsiniz. Daha önce yurt dışına çıktın mı? Bir kere bu önemli. Yani daha önce yurt dışına çıktıysanız bu size pozitif bir etki. Çıkmadıysanız negatif bir etki değil. Ama çıktıysanız pozitif bir etki. Çünkü şöyle düşünüyor. Bu çocuk gezmeyi seviyor, görmeyi seviyor. Gezip görmeyi seven birisi Amerika'ya da gitmek isteyebilir. İsteyebilir, sonra dönüştürebilir, başka ülkeye gidebilir. Başka ülke gezebilir. Zaten sizin yansıtacağınız şey Amerika'da gidip Amerika'yı görüp sonra kendi ülkeme geri dönüp okulumu bitirmek olması gerekiyor. Açıkçası. Ben vize görüşmesindeyken mesela bana şey demişti. Pasaportumu, pasaportumu açmıştı. Benim yedi sekiz tane ülkeye giriş çıkışım var. Demişti ki bana işte Mesut çok ülke gezmişsin, bu çok güzel bir şey, işte gezmeyi seviyorsun sanırım demişti. Ben demiştim ki şimdi, şimdi Amerika gezmek istiyorum demiştim. O da süper demişti, sevindim falan demişti. Sonra pasaportumu sağ tarafa koyup D S'imi imzalayıp bana verip Amerika'dan sonra diğer ülkeleri gezmeyi temenni ediyorum diye bir şey söyleyip beni yollamıştı yani. Böyle diyebilirim.
Vize görüşmesine girdim. Belgeleri ben mi vermeliyim? Arkadaşlar bir sakin, tamam mı? Vize görüşmesine girdiniz. Hello mello dediniz. Sonra işte G P S'in G P A'ni sordu. G P A'ni sorduktan sonra belgeni isteyebilir. Ama hangilerini isteyecek? Transkript ister. D S e, iki bin on dokuz ister. yüz altmış istemiyor yani. yüz altmış istemiyor. Yani bütün belgeleri sen verme. Hurra diye. Mesela adam on tane belge çıkarmış. Hepsini veriyor. Konsülün kafasını karıştırma sen. Konsül ne istedi? Transkript istedi. D S iki bin on dokuz istedi. Bu kadar. Tamam mı? Bu kadar. İki belge veriyorsun sadece. Eğer yani ne istersen onu vereceksin. D S yüz altmış isterse yüz altmışı da vereceksin. Tamam? Okey miyiz? Ne kadar uzun konuşmak ideal, ne kadar konuşmalıyım işte kısa mı uzun mu? Şimdi soruya göre bu, bu biraz soru biraz değişebilir. Mesela why do you want to go to America derse, Amerika'ya neden gitmek istiyorsun? Biraz uzun olabilir. Ama sana okulu sorarsa, where do you study derse, mesela buna şey deme. I'm studying Istanbul Technical University. Bunu deme. Mesela it's Istanbul Technical University ya da İstanbul Technical University. Tek cevap. Soru cevap. Mesela what is your G P A dedi. Ortalamanı sordu. My G P A is two point six seven mesela. Yani neyse. <laughs> Yani my G P A de ya da ya da direkt söyle iki altmış dokuzda, iki yetmiş dokuzda. Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? <laughs> Konsül neye dikkat eder? Şimdi girdiniz güzelce, tamam mı? Güzel bir giyinin. Gömleğini. Ben gömlek giydim ama şey böyle değil. Damat gömleği değil. Mesela ben bir siyah gömlek giymiştim. Güzel pantolon giymiştim. Şık şık gitmiştim. Parfümümü sıkmıştım. Saçlarımı cilalamıştım. Gitmiştim. Kızlar nasıl gider? Usturuplu bir şey giyin arkadaşlarım, canlarım, bir tanelerim yani. Açık giderseniz kötü bir algı yaratabilirsiniz. O yüzden diyorum. Yoksa bana ne yani. Sonracıma gittiniz, tamam mı? Güzel üslupla gittiniz. Gittiniz. Hemen bir işte sabahsa good morning. İşte sabah değilse böyle öğlen saatliyse işte good, good afternoon falan. Böyle önce bir samimi, yüzünüz gülsün. Böyle e, gülün yani, <laughs> tamam mı? Yüz, yüz gülüyor. Yüzünüz gülüyor. Konuşmaya başlıyorsunuz. Yani siz artı bir verdi size. Konuşurken soruyu ezberden okumayın. Ezberlesiniz bile ezberden okumamanız lazım. Yani mesela dedi ki size işte nerede okuyorsun? First of all <laughs> falan deme yani. First of all, secondly, o, bak also kullanabilirsin ama secondly işte finally falan bu kelimeleri kullanma sakın. Yani ezber onu anlamasın. Beden diliniz güzel olsun. Yani böyle abi güçlü durun, anladın mı? Şey değil mesela, şey kafasına girin. Sen bana vize vermeyeceksin. Ben o vizeyi alacağım. Yani direkt alacağım kafasına girerseniz zaten kafanız rahat olur. Beden diliniz özgüvenli olsun. Ona eğer özgüveninizi hissettirirseniz kesin onay alırsınız diye düşünüyorum ben.
Bir de başka bir konu daha var. Onu da bu partta geçeyim isterseniz. Benim taktiğim vardı. İki red aldım ya ben. Üçüncü onay aldım. Dedim ki artık bir şey değiştirmem gerekiyor demek ki. Tamam mı? Üçüncüye girdiğimde dedim ki o zaman bir kız arkadaşım vardı. Bir de stajlarım vardı. Dedim ki red alırsam kız arkadaşımla daha ileri gideriz. Ee, onay alırsam, pardon, red alırsam kız arkadaşımla daha ileri gideriz. Stajlarımı bitiririm. Seneye bir daha denerim. Onay alırsam Amerika'ya giderim. Kız arkadaşımı postalarım. Stajı da postalarım. Amerika'da kalırım diye düşünmüştüm o an. Ve ikinci seçenek gerçekleşti. Ben e, Amerika vizesine onay aldım. Kızı postaladım. <laughs> Stajlar ama hala beni bekliyor. Amerika'da kalmadım, geri döndüm. Çünkü yani zor bir ülke, başaramadım onu. Bakalım ileride belki. Vize görüşmesinde en çok yapılan hata hangisi? Arkadaşlar susmayın. Yani kadın size soru soruyor. Sizi tanımaya çalışıyor. Sizin hakkında bilgi almak istiyor. Susmayın. O sussa siz susmayın. Bir şey söyleyin. Tamam. Çok susar. Yani çok konuşursunuz. Bir anda susar. O zaman söylemeyebilirsin. Senin hakkında fikir belirtmeye çalışıyor kendi kafasında. Ama mesela diyelim ki bir yerde bir şey kötü gitti, tamam mı? Kadın bilgisayara bakmaya başladı. Böyle yapıyor. Yazıyor, tamam mı? Susmayın, konuşun. De ki ben Amerika'ya gitmek istiyorum ya deyin. Ben gideceğim. Şu deyin, bu benim hayatım deyin işte. Şunu görmek istiyorum, şunu görmeye gitmek istiyorum falan. Derseniz onu kandırmaya çalışın lütfen yani. Bir de diyelim ki red aldınız. Umarım almazsınız ama red aldınız diyelim ki. Umarım red almazsınız demek. Türkçe katlettim Mesut. Umarım red almazsınız. Bilemedim. Mantıklı bir cümle mi? Bilemedim. <laughs> Neyse. Red almayın. Red alırsanız eğer ki red aldıktan sonra şey demeyin. Neden? Why? İşte alamam. Ben çok iyiyim. Ortalamam çok iyi. İngilizcem çok iyi. Nasıl reddedelim? Bu tarz şeyler kullanmayın. Eğer kullanırsanız diğer Work and Travel vizelerine girdiğinizde bunlar sizi etkiler. Çünkü onlar bilgisayardan not alıyorlar. Lütfen bunlardan kaçının. Sonraki yıllarda onay alabilirsiniz. Redden sonra tekrardan başvurmak mantıklı mı? Şöyle, eğer red alma sebebinizi anladıysanız, ben şu yüzden red aldım, İngilizcem yoktu, o yüzden red aldım, ortalamam düştü, bu yüzden red aldım, şundan red aldım gibisinden bunları kendiniz düşünüp tartarsanız ve diğer seneye kendinizi onarırsanız bu konuda bir daha başvurun derim ben. Ama diyelim ki red aldınız, bilmiyorsunuz, bir ay sonra bir daha başvurun. Bunu yapma. Aynı sene içinde bir red onaya çevrilmez diye düşünüyorum ben. Ben çeviremedim. Ben başvurdum, ben yaptım, yapamadım. Şu anki aklım olsa yapar mıydım? Bir daha yapardım. Ama o benim aklım. Siz onu yapmayın yani. Öyle. Canlar, şu anlık diyeceklerim bu kadar. Umarım videom size keyif vermiştir. Umarım biraz da olsa yardımcı, faydalı olabilmişimdir. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Work and Travel WhatsApp grubuma gelmek isterseniz aşağıdaki linkten gelebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Ben Amerika'ya gittim. Çok mutlu oldum. Benim için üç ay artı bir ay değil, üç aylık çok güzel bir serüven geçirdim. Çok güzel olmasa da geçirdim yine de. Umarım sizin de vize görüşmeniz onaylanır. Umarım red almazsınız.
Diye umut ediyorum. Öyle. O zaman videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz. Kapanmadı.